Kekimizi, bisküvimizi aldık, otogara doğru yapıştırdık, gidiyoruz arkadaşlar. Lan bir huzur vermediniz, ne var acaba? Alo efendim.
Ay şoför beyle mi görüşüyorum?
Buyurun hanımefendi benim.
Şoför bey nerede kaldınız? Sabahtan beri sizi bekliyorum.
Vallahi hanımefendi makas ata ata geliyorum, ben daha ne yapayım?
Yani böyle olmaz ki. Ayıp bu sizin yaptığınız işi.
Allah'ım yarabbim ben ne yaptım, vallahi çıldıracağım. Tamam kapat geliyor. Arkadaşlar yolcular isyan etti. Yapıştıra yapıştıra gidiyoruz otogara doğru. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, Allah sonumuzu hayretsin. Bak yine telefon çalıyor. Alo efendim.
Yavrum ne yapıyorsun?
Vallahi dayı otogara doğru yapıştırdım geliyor.
Sen kimsin lan?
Benim dayı şoför, otogarda değil misin?
Lan ben Necla'yı aradım. Necla nerede?
Ya ne Necla'sı, gözünü sevdiğimin adamı. Ben otobüs şoförüyüm.
Lan bak Necla'ya bir şey yaptıysan senin ağzına sıçarım.
Ya Necla kim, gözünü seveyim.
Necla benim karım.
Ay senin de karını da.
Bak Necla'ya bir şey olursa senin ananı.
Oha be dayı, kapat pis sapık. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar. Otogara doğru yapıştıra yapıştıra gidiyor. Yolcular isyan etti, sürekli beni arıyor. Ah yine arıyor. Aramayın artık, trafikteyim. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a ananı avradını. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Yoruldum ama başardık arkadaşlar. Otogara da yaklaştık. Yani sırf bunların hepsi yolcular için arkadaşlar. Gittim yolcular için arabayı aldım. Arkaya bir sürü kek aldım, meyve suyu aldım. Ben daha ne yapayım? Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuradan da şöyle makasımıza girelim. Ey maşallah. Hey. Yolcular çıldırmış kardeşim. Hadi bakayım hacı abi, devam et devam et. Buradan da şöyle yanlıya yanlıya bak bak. Bak bak. Yani arkadaşlar biz boşa demiyorduk. Dert var gelir geçer, Ford var deler geçer.
Fark ederse kahrolayım.
Oy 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 oy. Ulan millet beni otogarda bekliyor. Ben de yanlıya yanlıya gidiyorum. Zor oldu ama başardık arkadaşlar. Sonunda otogarımıza geldik. Oh vallahi yoruldum arkadaşlar. Şöyle arabanın arkasından kekleri, meyve sularımızı falan alalım abi. Koş lan koş. Ulan yolculara da beklettik arkadaşlar. Otobüsümüz burada kırmızı kırmızı. Adanalıyız kardeş. Allah'ın adamıyız. Yine bizi nereden izliyorsanız yorumlarda ne oluyor lan kardeşim? Yavaştan kaçtan gidiyor.
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Yine bizi nereden izliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz bugün Adanalı olduk. Ağzına sıçtıran sabahtan beri seni bekliyor. Neredesin? Oha bu ne böyle ya? Bu benim evcil eşeğim, bu da gelecek. Ya dayı evcil eşek mi olur? Gözünü seveyim dur sen de. Allah kardeşim 1250 lira para verdim. Bu eşek de gelecek.
Ya bu mahsus mu yapıyor? Bu deli meli midir?
Ya dayı iyi misin? Ben otobüse nasıl sığdırayım eşeği? Hem yolculara söyleyeyim. Yolcular içeri eşek alak mı?
Ay içeride bir tane var zaten.
Arkadaşlar abla bana eşek dedi galiba. Vallahi çıldıracağım. Akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Hadi kalkıyor kalkıyor kalkıyor. Tokat yolcusu kalmasın. Kalkıyor kalkıyor. Lan eşek eşek. Ya vallahi bıktım, çıldıracağım. Tamam eşek de binsin.
Vitesimiz boşta, haydi bismillah marşımızı yapalım. Şuna bak, arkadan eşek de anırıyor. Değerli yolcularımız, can güvenliğiniz için lütfen emniyet kemerlerinizi takmayı unutmayın. Haydi bakalım arkadaşlar, ya Allah bismillah diyerekten otobüsümüzde otogardan çıkıyoruz. Yeğenim eşeğe de emniyet kemeri takayım mı? Tak dayıcım tak, zaten bir takmadığın o kaldıydı ya. Arkadaşlar vallahi zorlu bir yolculuk olacak. Ulan arkadan eşek sesi geliyor. Vallahi bıktım. Lan bizim bu çektiğimiz sinir stres kadar neydi ya? Şuradan da bir önceyiz arkadaşlar. Vallahi kardeşim. Ulan geldiğimi görüyorsun hala da giriyorsun. Sen ne mal bir adamsın ya. Ulan neydir sen lo? Ulan asıl sen ne diyorsun? Geldiğimi görüyorsun hala giriyorsun. Yol hakkı benimdir ha. Pezevenge bak, babanın yolu mu lan? Ulan sen kime pezevenk dersin lan? Sana diyorum lan, ne olacak? Gel lan aşağı gel.
Of erkek ya.
Ulan şunlara bak lan, büyümüş de artist taşıyorlar. Ne oluyor lan birader? Ulan bak işine gidersen önce adam olasan ha. Ulan sen kimsin bana adamlık dersi veriyorsun? Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Pezevenge bak lan, senin gibilerle ben kaç kere... Aa! Dur abi dur, vurma. Aa! Ulan sen kime artist taslıyorsun ha? Abi eşeğe niye vuruyorsun? Gözünü seveyim abi, eşeğe bari bırak. Ağzına sıçtıran eşeğe vurmayın. Gel abicim gel gel, ben seni kontrol ediyorum. Gel abi gel abi gel abi. Haydi Allah yolunu açık etsin.
O boyun posun devrilsin senin.
Arkadaşlar siz bir de o adamı görün. Ulan adama bir dayak atmışım var ya, uçan tekme yumruk falan. Adam yani yerlerde sürünüyor. Sus lan, yalan konuşma gerizekalı. Senin yüzünden eşeğim de zopa yedi zaten. Ay eşeğinin de sana da vallahi bıktım ya. Arkadaşlar zorlu otobüs yolculuğumuz devam ediyor. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sizler için her zaman en iyisini en güzelini yapmaya çalışıyoruz abi. Aydın bakalım. Vallahi koca otobüste zaten başımıza gelmeyenler kalmadı kardeşim. Bu neydi böyle ya?
Ay şoför bey, ikram yapacak mısınız?
Yapacağız tabii ki hanımefendi. Arkada kek var, meyve suyu var. Sizler için her zaman en iyi hizmet sunmaktan biz şeref diyoruz. Ay Allah razı olsun yeğenim. Kaynanam duruyor mu? Ya dede kaynanamı ne yapacaksın? Gözünü seveyim. Ya Allah bismillah diyerekten arkadaşlar hayırlısıyla bir yola çıkaydık. Vallahi bu videoda zaten başımıza gelmeyen kalmadı. Her zaman söylediğimiz söz, başımız dertten hiçbir zaman kurtulmuyor. Lan arkadan bir koku gelmeye başladı. Dayı şu eşeği bir kontrol et ya. Sus lan eşeğe eşek. Vallahi ayıp oluyor dayıcım. Bak dedem yaşında adamsın zaten. Ah yalan dünyada, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya. Vallahi arkadaşlar dayının da bayağı bir sesiymiş. Yolculuğumuz bugün bayağı bir olacak. Gördüğünüz üzere sağ tarafımızda arkadaşlar göl var. Göl manzaralı kardeşim. Bu manzaranın güzelliğine bak ya. Yapıştıra yapıştıra gidiyor. Otobüsümüz de kırmızı bayağı bir duruyor. Bu şehrin en güzel manzarası batsın. Ben senin gözlerini görmüşüm.
Bak şuna bak, ey maşallah. Yine de maşallah yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Nazar değmesin. Zaten daha fazla bir videoda başımıza ne gelebilir ki? Bu arada modlarda emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Bayağı güzel modlar olduğunu söyleyebilirim. Ulan eskiden modları Discord sunucumuzda paylaşıyorduk arkadaşlar. Şimdi Discord da kapandı. Lan yeğenim. Efendim dayı. Mandalina yiyor mu? Vallahi verirsen iyi olur dayıcım. Tut lan yakala. Ananı avradı. Dur dayı ne yapıyorsun? Otobüs sürüyorum burada. Arkadaşlar dayı sağ olsun bana mandalina verdi kardeşim. Şöyle bir mandalinamızı da yiyelim. Bunlar arkadaşlar yani C vitamini bak A, B, C, D, E, F, G, H, yumuşak G hepsi var bunda ya. Yani birazcık bokunu çıkartmış olabilirim ama <laughs> sıkıntı yok arkadaşlar. Bütün vitaminler var. Dayıcım otobüs sürüyorum, şunu soyamıyorum. Soy da ver be, gözünü seveyim. Buyur dayıcım. Ay senin de otobüsünün de Allah belasını versin. Dur bir bela okuma. Al bakayım yeğenim. Ver dayıcım. Dayı bu biraz ıslanmış falan da. Neymiş lan böyle? Dayı güzel de bu ne olmuş böyle ıslanmış çürümüş bu ya. Lan gerizekalı çürümemiş o. Bizim eşek yarısını yedi. Oha ya sen ne pis bir adamsın ya. Eşeğin yediğini bana niye veriyorsun? Sen gerizekalı sen de bir eşeksin. Ay ay vallahi çıldıracağım. Bu nasıl bir yolculuktu ya. Medine'ye varamadım. Gül kokusu alamadım. Arkadaşlar dayı ilahi söylemeye başladı, şuna bak. Vallahi arkadaşlar ne yapalım yani, bizim de yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Yavaştan bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Modlarda ise emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Bayağı güzel ve hoş bir mod olduğunu söyleyebilirim. Haydi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şunu da söyleyelim. Bu videodaki yaptığımız her şey tamamen eğlence amaçlıdır. Hayal ürünüdür. Gerçeği yansıtmamaktadır. Haydi bay bay.